Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikideki İlhanlar serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, önceki bölümde ne yapmıştık? Bu arada önceki bölümde izlemediyseniz şu anda sağ üstte çıkan kartlardan önceki bölümü de izleyebilirsiniz. Önceki bölümde ne yapmıştık? Önceki bölümde Balkanlarda kocaman bir genişleme e, kaydetmiştik. Gelişme kaydetmiştik. Fazlaca bir e, fazlaca gelişmiştik, genişlemiştik. Sınırlarımıza güzel topraklar katmıştık. Bu hedefte e, İsveç İmparatorluğu'na saldırmıştık. Sonra Bizans ve buradaki Açığa Prensliği'ne saldırmıştık. Onun dışında Arnavutluk Krallığı, Sırbistan, Bosna Krallığı, e, Macaristan, Hırvatistan, bu gibi devletlere, bir de Boğdan Prensliği ve Eflak'a saldırmıştık. Bu gibi devletlere saldırarak sınırlarımızı bayağı bir genişletmiştik. Şu toprakları elimize geçirmiştik. Bu bölümde sınırlara ben orduları dizdim. Her sınırda kırk bin var. Şuralarda yok. Burada, bu sınırlarda hepsinde kırk bin var. Ee, savunma savaşı yapacağız. Bu bölümde Timur'a saldıracağız. Savunma savaşı yapacağız. O zaten Bengal Sultanlığı'yla savaşıyoruz şu an. Bütün orduları şuralarda denizin üstündedir diye umuyorum. Yani herhalde umarım öyledir. Her sınırda, her eyalette sınırımızda kaleler ve ikmal kampları var. Gözetleme kulelerimiz de var. Şuraya da bir tane yapalım hatta. Şurada da bir tane. Aa, yok, burada varmış zaten. Şuralarda da var. Çok iyi. Tamam, şu an bütün ordularını görüyoruz sınırımızdaki. Şimdi hemen savaşımızı ilan edelim. Savunma savaşı yapacağız. Hatta aslında Milano'yu da yanımıza çağırsak mı? Milano. Yok ya, Milano'ya gerek yok. Sonradan çağırırım eğer bir sıkıntı çıkarsa. Evet, saldırdılar. Saldırdılar. Biz onlardan çok daha az ordu kaybediyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Biraz bekleyelim. Orduları da yok gibi aslında. Şurada bir otuz dört bin var. O erise çok iyi olur aslında. Eridi. Çok iyi. Of. yüz bin. Orayı aldılar. Burayı da aldılar. Kötü oldu bu. Neyse, o zaman ben üstten giriyorum yavaş yavaş. Savunma savaşı yapacağız dedik ama.
Gir abi hemen. Ee, şurada basalım ordularımızı. Şurada sekiz bin kişi varmış. Hemen onları da getirelim. Buralarda da bas yine. Aynen güzel. Kuzey tarafından şu an e, avantajlı olan taraf biziz. Gerçekten iyi bir şey bu bizim için. Şimdi hemen bunu da buraya çekelim. Bunu da kuzeyde bir tur bir bekleyeceğim. Tamam. Hemen gir. Bunu ben şu Hakkari'ye çekeceğim. Daha iyi olur. Güzel. Şu orada on altı bin kişi kaldı. Buranın zayıfladı burası. Bağdat'tan filan basalım. Güzel. altmış bin kişi var burada. Yarısını buraya göndereceğim. Kalanları buraya göndereceğim. Ee, gir böyle. Sen de buradan gir. Sen de şöyle yapsan aslında iyi olur. Çok güzel. Devam, devam. Güzelce şu an bastırıyoruz. Timur'u umarım yeneceğiz. Hadi abi hadi. Şu şuraya biraz destek gönderelim. Çok iyi. Şimdi hemen saldır hemen. seksen yedi bini buraya gönderiyorum. Güzel. Ee, şöyle hemen girelim buradan da. Çok iyi. Ama bir kısmını böyle bir kısmını böyle göndereceğim. Daha iyi olur. Tamam. Çok güzel. Bir tur daha bekleyeceğim. Savunma yapmak güzeldir abi. Savunma yapmak iyidir. Şimdi böyle. Burada yüz bin kişi var zaten. İkiye böldüm. Çok güzel. Alıyoruz Timur'u. Bayağı iyi gerçekten. Şunu da ikiye bölsem böyle. Tamam, çok güzel, çok güzel. Sen böyle, sen böyle, sen böyle, sen şöyle gel. Sen de şöyle yapsam nasıl olur? Tamam. Güzel. Tamam.
Çok güzel abi. Saldır. Dur hatta bir kısmını şöyle. Buranın da bir kısmını şöyle. Aynen abi, çok iyi. Sen şöyle gel. Bir tur daha savundum. Bu kim abi? Bengal Sultanlığı. Güzel. Ama umarım o benim alacağım toprakların üstüne çökmez ya. Onun önünü kesersem çok iyi olur. Önünü kesmem lazım. Şu üçünü alırsam gelemezler. Çok güzel. Bunları da şöyle Yarkent'in oraya doğru gönderelim. Çok güzel abi. Hadi. Hadi Timur. Şu Bengal Sultanlığı'nı at topraklarından. At şu Bengal'i. Hadi savun. Hadi abi hadi. Kesiyoruz Bengal'in önünü. Çok güzel. Şunları da getir. Bunu ikiye böl. Bu gelsin direkt. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Aynen öyle. Hadi bakalım. Önünü keseceğiz şimdi Bengal'in. Güzel. Hadi bakalım. Çok iyi bitiyor. Çok az bir parçası kaldı. Memnun e, şey Timur'un. Büyük bir kısmını elimize geçirdik. Çok güzel. Hadi. Şanlı Moğol orduları. Hadi. Bastırın. Atın şu Timur bozuntusunu. İran bölgesi ilelebet Moğolların kalacak. Hadi. Saldırın tam yol ileri hadi. Bitiyor bitiyor. Bitti bitti. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Aldık hepsini. Bir tek şu kuzeyde birazcık e, eyaletleri var. Onları da zaten şimdi yirmi bin kişiyle gireceğiz.
Hadi bakalım. Devam. Bitti hadi. Bittin Timur sen. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Hadi bakalım. Çok güzel. Bu son tur mu? Son tur. Hadi hocam son tur. Bitti. yüzde yüz. yüzde yüz. doksan bir nerede var? Şurada mı var Timur? yedi eyaleti var. Aynen sadece burası kalmış. Hemen abi şunları topla. Dur dur dur. Uf, çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Askeri erişim ver bana. Çabuk. Verdi. Çok güzel. O Multan. Multan ne yaptın Multan? Sen iyi misin Multan? Ben dünya birincisiyim. Sınırında bekleyen yüz bin kişi var. Bana savaş açıyor ya. Şurası şimdi Memlük'ün eline geçecek. Hemen alacağım orayı. Multan Memlük'te savaşta değil herhalde. Aynen orası bana geçecek şimdi. Yani Timur'a geçecek, ben alacağım. Ya hayır Bengal sen niye geldin? Aynen Timur'a geçti. Aldım. yüzde yüz mü? Hayır Kazaklar var. Bu mu Kazak? Ona da Ming saldırsa? Ha? Ming sen bu Kazak hanına saldırsan. Tamam. Bitti abi. Bitti. Bu kadar. Ama bir dakika. Bengal barışsa. Bengal barıştı galiba. Bengal barıştı. Buraları kendine aldı. Ben o zaman şöyle bir şey yapayım. Ticaret talep et. Şu iki tane ver bana desem. Güzel, oraları aldım. Hemen param biriksin. Araştırma yapmıyoruz zaten şu an. Para birik. Parası çabuk birik. Şuraları da almam lazım Bengal'den. Bir an önce. Hadi ver burayı da. Çok güzel, burayı da verdi. iki yüz, yüz elli bine verir misin be? yüz elliye ver. yüz elliye ver. Verdi, çok iyi. Hadi bir yüz elli daha patlatalım. Al Bengal, al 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 al, senin olsun. Çok güzel, bunu da verdi. Hadi. Son birkaç tane kaldı toprak. Hadi. Onları da ver bana. Ne olur. Ver bunu da. Onu da verdi. Çok iyi. yüzde yetmiş dokuz mu? Yapma. Sakın hocam. Sakın. Olmaz öyle şey. Değil mi? Tamam, burayı da verdi. Buralar yüzde yüz. Buralardan çok korkuyorum.
Bu ne? Hayır hayır öyle bir şey yok bir kere. Yok öyle bir şey. Hadi abi. Son iki tane kaldı. Buraları da ver bana. Tamam bunu da verdi. Ya hayır Timur dur bir dakika. Ya da barışalım dur. Dur dur barışalım ben. Seninle barışacağım. Dur şuraları da alalım. Tamam. Kayıpur niye düştü anlamadım. Tamam yüzde yüz abi dur. Şimdi ben senin bütün eyaletlerini alam mı? Oha. Tamam nefis olur hocam nefis. Nefis olur. Of. Dur Bengal. Bengal burayı da ver. Bengal. Vermedi. Hocam yapma bunu. Bir tane toprağın kaldı zaten. Oh verdi. Oh çok güzel oldu bu. Dur Belucistan sen de bana bir askeri erişim ver bir daha. Çok iyi. Bu kadar abi bu kadar. Çok cool. Güzel. Alabildik. Bu kadar. Sakin sakin. Aldık Memlük'ü. Zaten Memlük'ün başı dertteymiş. Almamız da pek zor olmadı yani. Güzel oldu bayağı. Bayağı iyi. Şunları da alıp aslında bir final iyi gider. Aslında Belucistan'ı da istiyorum ama. Dur ben şurada bir tane masa, vasal kuracağım. Şey Timur olsun ya. Hiçbirini seçme. Nereye vereceğim onları sana? Yok öyle bir şey. Sadece şunlar. Aynen. Kayırpur'da başkentini yaptım. Hadi saldım seni. Ne yapıyorsan yap artık. Beni ilgilendirmiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vasalımız var. İsyancı çıktı. Dur ben şey yapmadım. Başlat asimilasyonları. Bu kadar toprağı da nasıl asimile edeceğiz var ya. Çok fazla toprak aldık. Fark atmış olmamız lazım şu an Ming'e. Yani iki yüz çok bir farkımız yok ama. Buraların mutluluğu nasıl peki? Belki mutluluktan düşmüştür. Yani o kadar da kötü değil ya. Aynen. Biraz daha bas.
Biraz daha. Çok iyi. Hadi abi. Bitsin artık. O daha çok var. Al bakalım hadi. Hadi bakalım. Bunların hepsine direkt ultimatom göndersem acaba kabul ederler mi? O kadar ordumuz var sonuçta. Bitti mi? Son ufak bir şey kaldı. Aynen bitti. Galiba yani. Umarım bitti. Umarım bitmiştir hocam. Ne oldu? Paramız çok eksiye düştü. Denizdeyken çok eksiye düşüyoruz da karada bir şey yok. Bakayım. Çok güzel. Hepsi bitti abi. Oh kaç? üç yüz on üç binde ordumuz arta kalmış. Güzel, daha ordumuz yok. Ya bunlar kabul eder diye düşünüyorum. üç yüz bin ordumuz var ya. Vasallaştırma değil. Direkt eyaletler. Direkt eyaletler. Bitti. Seni e, yok edeceğim artık. Uzun zamandır yaşıyorsun. Artık yaşayamayacaksın. Bu burayı ben kurmuştum Timur'a saldırmadan önce. Buradan da buraya da ordu kurmamız gerekmesin diye. Dikmemiz gerekmesin ordu diye. Uf, çok uzun sürüyor böyle de hakaret hakaret. Tamam. İlhak. Çok güzel. Sonra Karakoyunlar eyaletleri talep et. Şu Avaranlığını da ben e, vasal yapmıştım. Hakaret, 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 hakaret. İlhak talebi. Şirvan. Gel bakalım. Bu ben seni vasallaştırıyorum değil mi? Kabul etmedi. Hmm, yapacak bir şey yok. Gel direkt seni alacağım ben. Seni direkt alacağım Erdebil. Çok iyi. Nogay ordusu. Sen kimsin? Ha tamam sen sen vermeyebilirsin ama bu eyaletleri. Vermedi. O zaman vasallaştırırım.
Göçebe devlet. Taberistan, sen zaten kolaysın. Şirvan, gel seni de alalım hemen. Sen de vermeyebilirsin. Eyaletleri. Vermiyor. O zaman gel seni de vasalım yapayım. Şimdi sen gel Taberistan. Seni alalım. Çok iyi. Ultimatom gönder. Eyaletleri talep et. İkisini de ver bana. Çok güzel. Ne zaman bitiyor? yirmi üç tur. Ne zaman bitiyor? yirmi beş tur. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ultimatom. İlhak talebi. Aa, ben sana ilhak mı göndereceğim şimdi? İyi, buraları da ver madem yani, ne yapalım. Bir vasalı serbest bırak. En son aldığım Nogay ordusunu bırakalım. Şimdi şuraları vermeyeceğim bir kere. Yok öyle bir şey. Tamam, burayı da alalım. Tamam. Şuralar da benim olsun. Ya da dur. Dur. Dur, şu ikisini al. Sen bunları da al. Hadi bunları da al. Tamam. Böyle böyle. Şurada bir yerinde başkentin yapıyorum. Hadi. Çok iyi. Şurada da iki vasalımız var. Ya da acaba direkt bunu ben Moğol'a mı verseydim ya? Daha iyi olurdu sanki. Hatta direkt öyle yapayım abi ya. Direkt ben bunu Moğol'a vereceğim. İlhak talebi. Moğol. Ticaret diyorum ben sana. Ee, şuraları al sen. Al hatta bunları da al al. Çok iyi. Moğol'a da verdik birkaç parça bir şey. Hatta sen bunu da al. Dur. Ticaret talep et. Şş, dur. Ticaret talep edip. Al bunu da al. Tamam, çok iyi. Moğol'a verdik bir şeyler. Birkaç parça bir şey. Şunları da hemen asimile edelim.
Asimile, asimile, asimile. Tamam, bitti galiba. Evet, çok iyi. Bayağı iyi oldu. Artık içimizde bir devlet de yok sanırsam. Ama Viyana'yı almadan bitiremem. Olmaz. Hayır. O Viyana alınacak. yüz bin değil, on bin. on. Yok ya, yüz binmiş. Şey, on binmiş zaten. on bin. on bin. on bin. on bin. on bin. Tamam, hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Viyana kapılarına da dayanmadık demeyiz. Dur, beş bin gönder. Viyana Neustadt'a da gireceğiz. Viyana. Gir abi. Olsun olsun. Yarısını gönder o zaman sen de. Sıkıntı yok. Ee, şöyle yapalım. Ya sen beni alabileceğini filan mı düşünüyorsun yani? İsviçre. Haddini bil. Dur, alamadım yanlışlıkla. Dur, atladım. Bir tabi saldırma. Aa. Bu ne lan? Tirol'a düştü. Tamam. Bitti ya. He, burası da onun değil mi? Yok, bura, bu, burayla bir işim yok İsviçre. Sen bana şunları ver yeter. Ben şu Salzburg'u filan şuraları da istiyorum senden. Tirol. Aslında Münih de güzel olabilir. Münih'i de ver hadi. Yok, Münih olmaz. Münih, Münih kötüdür. Tamam. Seni ben vasal yapamıyorum. Savaş tazminatı ver. Barış. Çok güzel. Viyana'yı da aldık. Asiler çıktı. Hemen paketledik. Buranın mutsuzluğu mu düşük? Yok. Niye çıktı Asi? Hiç bir fikrim yok. Şuralarda hemen asimilasyon. Hemen asimilasyon. Nereleri yapıyorsun? Kapan mapan bir yerler. Tamam ya. İyiyiz. <clears throat> Yanımızda da dünya üçüncüsü Milano var.
Çok güzel sınır. dört yüz. Uf, tam dört yüz. Mükemmel. Müthiş. Böyle bitireceğiz. Aynen öyle. Böyle bitiriyoruz. Mükemmel. Evet. Çok güzel bir seri oldu. Ben, ben çok eğlendim yani oynarken. Şunları da verelim de. Çok güzel bir seri oldu. Gerçekten. Şu eyaletlerin güzelliğine bakar mısınız ya? Neyse, çok güzel bir seri oldu tekrardan. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğen-, beğendiyseniz eğer kanalıma abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Ee, işte, abone oranına baktığımızda abone olmayan kullanıcılar yüzde doksan dokuz virgül beş, abone olan kullanıcılar ise yüzde sıfır virgül beş. Yani umarım bu tersine döner. Yani abone olun efendim yani. Ne diyelim? Abone olmadan izliyor musunuz? Yani. Çok boş yaptım. Neyse. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Açıklamadaki linkten e, Discord sunucumuza katılabilirsiniz. E, solda beliren, beliren oynatma listesinden de oynatma listesine tamamını izleyebilirsiniz İlhanlar serisini. Neyse, herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.